Adam var yanında arabanın.
Çocuk atlamış ya.
Öteki, ha büyük yiyiciler.
Diğeri eksper şeyde kalmış.
Adam var mı aşağıda arabanın yanında? Yok. Şey yaralı yok da orada aşağıda.
Sonra araba devrildikten sonra işte ben arabadan atladım devrilirken. Şoförle eksper de işte buraya kadar yulan şey yaptılar işte, arabanın içinde yulandılar.
Şoför buradan yukarı çıktı yürüme.
He, şoför yürüme çıktı yukarıya.
Yaralı olarak.
He. Eksper bilinci falan kapalıydı galiba. Biraz durumu kötüydü eksperin. Geri geri gelirken biz yol toprak stabilizeydi. Yol birden çökünce yol çöktü. O şekilde işte arabada devrildi işte.
O bacakla nasıl çıktın oradan? Tamam neyse. Acısını hissetmemiştim.
Hadi Hüseyin abi hadi.